Herkese merhaba. Mars'la Jüpiter arasındaki asteroid kuşağında yer alan 17.000'in üzerindeki asteroidten özellikle 4 tanesi astrologlar tarafından çok önemsenir ve yorumlarda kullanılır. Bu 4 asteroid, astroloji literatüründe asteroid tanrıçalar olarak adlandırılır ve Zeus'un ailesinin kadın üyelerinden oluşur. Ceres ve Vesta Zeus'un kız kardeşleri, Juno karısı, Pallas ise kızıdır. Bu 4 asteroid tanrıçası Juno, Ceres, Vesta ve Pallas doğum haritasındaki çok önemli dişil enerjilerdir ve ay gibi besleyicilik kapasitesini nerede sakladığımızı gösterir. Aynı zamanda geleneksel aşık, eş ve anne rollerinin ötesinde bir dünya açarak dişiliğin karmaşık yönlerini ortaya koyar. Asteroid tanrıçaların hangi burçta ve evde olduğunu, hangi görünümleri yaptığını bilmek, bizde var olan dişil gücü ve enerjiyi anlamamıza yardımcı olacaktır. Peki doğum haritasındaki asteroidleri nasıl yorumlayabiliriz? Öncelikle tanrıçaların efsanevi biyografilerinin hayatımızı ve deneyimlerimizi şekillendirerek yaşamaya devam ettiğini belirtmemiz gerekiyor. Bu nedenle haritadaki yorumlara başlamadan önce her asteroidin mitolojik hikayesini öğrenmemiz gerekir. Ardından her tanrıçanın erdemlerine ve sorunlu alanlarına bakmalıyız. Bu bize her bir asteroidin neyi ifade edebileceğine dair derin bir anlam ifade edecektir. Ceres, Mars ve Jüpiter arasında bulunur. Ceres, her ne kadar astrologlar tarafından hala bir asteroid olarak görülse de, gökbilimciler tarafından cüce gezegen olarak adlandırılmaktadır. Ceres, her burçta yaklaşık 4 ay geçirir ve zodyağı yaklaşık 4 yılda dolaşır. Şimdi Ceres'in mitolojik öyküsünü kısaca anlatmak istiyoruz. Yunan mitolojisinde Demeter, Roma mitolojisinde ise Ceres adı verilen bu tanrıça, bereket, tahıl ve hasat tanrıçasıdır. Bitki örtüsü ve doğurganlığın tanrıçasıdır. Aynı zamanda anne sevgisinin ve fedakarlığın tanrıçasıdır. Ekinleri, bunların içerisinde özellikle buğdayı simgeler. Bu tanrıça, Kronos ve Rhea'nın 6 çocuğundan ikincisidir. Hestia'dan sonra doğan tanrıça, diğer tanrı ve tanrıçalara kıyasla önemli bir yere sahiptir. Homeros, yazıya geçirdiği destanlarında güzel saçlı kraliçe ya da güzel örgülü Demeter diye bahseder ondan. Ceres'in sağ elinde buğday başağı, sol elinde ise meşale vardır.
CERES, insanlığın besleyicisi ve koruyucusu olarak kabul edilen nazik ve yardımsever bir tanrıçadır. CERES, evrensel anne ve tahıl hasadının tanrıçasıdır. Zaten bu nedenle sembolünde hasadı temsilen orak veya tırpan kullanılır. Doğa ana olarak kabul edilen CERES, insanlığın en yakın arkadaşı olarak görülürdü. Çünkü insanlar kendileri için gerekli olan yiyeceği sağlamak adına ona bel bağlardı. CERES ayrıca yok etme ve yaratma gücüne sahip olduğundan insanlar onu hoş tutmak isterdi. İnsanlığın ihtiyaçları doğrultusunda onlarla yakın ilişki içerisinde olan bir tanrıçaydı CERES. Ancak Ceres'in mitolojik öyküsü hiç de hoş olmayan ve masumiyetin kaybedilmesiyle sonlanan bir hikayedir. Bereket tanrıçası CERES hiç evlenmemiş bir tanrıça olarak bilinir. Lakin kardeşi Hestia gibi bakire olarak da kalmamıştır. Bereket tanrıçasının ilk aşkı Roma mitolojisindeki Jüpiter, diğer adıyla Zeus'tur. Bu ikilinin ilişkisinden Persefone isimli bir kız doğar. Demeter'le Persephone'nin öyküsünde acı ve üzüntü önemli bir yer tutmaktadır. Efsaneye göre Demeter yani CERES kızından hiç ayrılmaz. Hatta bazı zamanlar onlara iki tanrıça bile denirdi. Bir gün Demeter'in kızı Persefone, Sicilya'da orman perileriyle birlikte çiçek toplarken bir nergis görmüş ve onu koparmak için uzaklaşmıştır. Bu sırada Hades büyük bir gürültüyle yeri yarmış ve arabasıyla dışarı çıkarak Persephone'yi yakalayıp yeraltı dünyasına götürmüştür. Persefone yerin altına inerken o kadar ağlamıştır ki annesi onun sesini duyduktan sonra her yerde kızını aramaya başlamıştır. Tanrıça kızını bulmak uğruna elinde büyük bir meşaleyle bütün dünyayı dolaşmış ancak ona dair hiçbir iz bulamamıştır. 9 gün 9 gece yemek yememiş, yıkanmamış ve uyumamıştır. Demeter 10. günde tanrıçalardan Hekate ile karşılaşmıştır. Persephone'nin olayını duyan Hekate, onu her şeyi gören ve her şeyi bilen güneş tanrısı Helios'un yanına götürmüştür. Helios gökyüzünden geçerken aşağıda olan her şeyi görmektedir. Persephone'nin kaçırılmasını da görmüş ve bunu bütün detaylarıyla tanrıçaya anlatmıştır. Duydukları üzerine öfke, acı ve üzüntüye boğulmuştur Demeter. İçinde hissettiği bu acıyla Olimpos'u ve tanrıça görevlerini terk etmiştir. Tanrıçanın ilgisinden mahrum kalan dünya, kıtlık ve açlık içerisinde kıvranmaya başlamıştır. Demeter bu kötü ruh halinden dolayı dünya nimetlerini artık sunmaz olur ve böylece bitkiler ölür ve insanlar aç kalır.
Tanrıça neredeyse bir yıl boyunca tanrısal görevlerini ihmal eder. Bunun üzerine Zeus artık duruma müdahale etmesi gerektiğine karar verir. Zira bu durum bir süre daha böyle devam ederse insanlık açlıktan ölecek konuma gelecektir. Zeus onu ikna etmeleri için ona haberciler gönderir. Fakat o kimseyi dinlememektedir. Kızını görene kadar toprak insanlara hiçbir şey vermeyecektir. O, kendisinden bekleneni ancak kızı yanına gelince yapacağını söyler. Bereket tanrıçasından gelen olumsuz cevap karşısında Zeus, başka çaresinin kalmadığını anlar. Hermes'i yerin altına göndererek Hades'e bir haber gönderir. Zeus, insanlığın iyiliği ve tanrıçanın mutluluğu için kızını geri ister. Hades, gelen haber karşısında bir şey yapamayacağının farkına varır. Hades, Persephone'nin gitmesine kolaylıkla izin verir. Çünkü Persefone kendisine sunulan nar tanelerinden yemiştir. Nasılsa ölüler ülkesinden bir şeyler yiyenlerin yeryüzüne dönmeleri yasaktır kuralı Persephone'nin geri dönüşünü kesinleştirmiştir. İşte bu yüzden Hades onu yeryüzüne gönderme konusunda oldukça rahat davranır. Persefone, Hermes'le birlikte yeryüzüne çıkıp annesine kavuştuğunda ikisi de ağlayarak birbirine sarılır. Birbirlerinden ayrı geçirdikleri günlerden bahsederken Persefone yemiş olduğu nar tanesini annesine anlatır. Tanrıça kızının yeniden yer altına gideceğini anlayınca tekrar üzüntüye boğulur. Bu durumdan haberdar olan Zeus da iki tarafı memnun edecek bir karar alır. Persefone, yılın belirli aylarında Hades'le birlikte yer altında kalarak ölülerin kraliçesi olacak, diğer aylarda ise annesiyle birlikte yeryüzünde kalacaktır. Zeus, Ceres'i ikna etmesi için annesi Rhea'yı yeryüzüne gönderir. Rhea, Demeter'e şu sözleri söyler. Gel kızım, uzakları gören, gökleri gürleten Zeus seni istiyor çünkü gel yine tanrılar ülkesine, saygı göreceksin. İsteklerin olacak, acıların dinecek kızım. Yıl bitip de acı kış sona erince. Yılın 1/3'ünde karanlıklar ülkesi tutacak onu. 2/3'ünde senin yanında olacak. Senin ve mutlu tanrıların. Barış artık. Yalnız senin verebileceğin hayatı ver insanlara. Annesi Rhea'nın bu sözleri bereket tanrıçası Demeter'i kendine getirir. O anda tüm halka çektirdiklerinden, onlara yaşattıklarından derin bir utanç duyar ve yeryüzüne nimetlerini bol bol vermeye başlar. İşte böylece Demeter, yani diğer adıyla CERES, Hades'le uzlaşmaya varmış olur. Böylece Persefone yılın 6 ayını annesiyle birlikte geçirecek, ancak yılın geri kalanını yeraltı dünyasında Hades'le geçirecektir.
İşte o nedenle baharda çiçekler açmaya başladığında aslında Persephone'nin annesine dönüşünü duyururlar. Sonbaharda yapraklar ağaçlardan düştüğünde ağaçlar ağlar. Çünkü Persefone yeraltı dünyasına dönmek zorundadır. Persefone ayağını kuru çorak toprağa basınca bahar gelir, her yanda çiçekler açardı. Ama kendisini Hades'in beklediğini bilirdi Persefone. Ayağını çekip ölüler diyarına gidince kara atlı arabasıyla Hades'in 4 ayı çiçekler açar, solar, ağaçlar yapraklarını döker, kış gelirdi. Hem Demeter'in yüreğine hem de insanlara. İşte astrolojide CERES, doğal dünyayı, mevsimlerin ritmini, kadınlığı ve doğurganlığı, ebeveynliği, üremeyi ve evlat edinmeyi temsil eder. Ceres'in doğum haritasındaki yerleşimi, sevildiğinizi ve beslendiğinizi hissetmek için neye ihtiyacınız olduğunu ve sevgiyi, rahatlığı en iyi nasıl sağlayabileceğinizi gösterir. Aslında bir doğum haritasında Ceres'in bulunduğu alan, fırsatların karşımıza en çok çıktığı alandır. Bu alanla ilgili konular bize her zaman şans ve bereket getirir. Yani bizim için çok hayırlıdır. Ancak bu konularda kendimizi beslenmiş ve doyumlu hissettiğimiz için aşırı uçlarda davranışlar sergileyip hayatımızdaki önemli olan birçok şeyi ihmal edebiliriz. Bu da doğal olarak büyük bedeller ödememize sebep olacaktır. Bu noktada Ceres'in mitolojik öyküsündeki sembolizmi hatırlatmak istiyoruz. CERES, yani doğa ana, tarım, toprak ve doğayla ilgili işleriyle o kadar ilgilidir ki kendi kızını ve hayatındaki diğer önemli şeyleri ihmal etmiştir. Bu da daha sonra çok ağır bir bedel ödemesine ve kızını kaybetmesine sebep olmuştur. CERES, kaybettiği kızını geri almak istediği için Hades'le uzlaşmak zorunda kalmıştır. Aksi takdirde kızı Persephone'yi sonsuza dek kaybedecektir. İşte Ceres'in bir astroloji haritasındaki etkisini anlayabilmek için mitolojik hikayeyi de göz önünde bulundurup ona göre yorum yapmak en doğrusu olacaktır. Şimdi Ceres'in doğum haritasındaki ev ve burç yerleşimine göre ne anlam ifade ettiğine bakalım. Doğum haritanızda CERES, Koç burcunda veya birinci evinizde ise bireysel yeteneklerinizi kullanma konusunda çok başarılı ve şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz. Bu nedenle hedefinize çok rahat bir şekilde ilerleyip ulaşabilirsiniz. Elinizi neye atsanız başarılı olabilir, bereket elde edebilirsiniz.
Koç çok atak, girişimci ve hedef odaklı bir yapıya sahiptir. Bunlar her ne kadar olumlu özellikler olsa da aşırılıklara karşı bu özelliklerinizi törpülemeniz gerekir. Sürekli hedef odaklı davranışlarınız nedeniyle ikili ilişkilerinizde özellikle eşiniz veya ortağınızla ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Acelecilik, hemen harekete geçme isteği ve hırsınız büyük hatalar yapıp ilişkilerinizde ağır bedeller ödemenize neden olabilir. Peki doğum haritanızda Ceres Boğa burcunda veya ikinci evinizde ise nasıl bir etki alırsınız? Boğa burcu toprak, fiziksel dünya ve maddi varlıklarla ilişkili olduğundan Ceres'in Boğa burcundaki konumu büyük bir önem taşır. Bu anlamda Boğa burcu direkt olarak Ceres'le ilişkilendirilebilir. Eğer doğum haritanızda Ceres Boğa burcundaysa yahut ikinci evinizde ise para konularında sorun yaşamayacaksınız demektir. Çalıştığınız sürece büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Hatta görünenden çok daha büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Hayatınızın bu alanından beslendiğinizi söyleyebiliriz. Ancak bu konulara hayatınızda gereğinden fazla yer verip başka şeyleri ihmal ederseniz o zaman ciddi bedeller ödemek zorunda kalabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey şudur. Büyük kazançlar elde ettiğiniz için insanların gözüne batma potansiyeliniz oldukça yüksek olacaktır. Rakipleriniz veya düşmanlarınız ayağınızı kaydırmak isteyebilecek. Bu anlamda her zaman tetikte olmanız gerektiğini bilmelisiniz. Doğum haritanızda Ceres İkizler Burcu'nda veya 3. evde ise çok iyi bir konuşmacı olduğunuzu ve iletişim yeteneğinizin çok güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Eğitim, iletişim, seyahatler, ticaret ve cesur davrandığınız her türlü konu temel beslenme alanınızdır. Bu konularda büyük bir verim ve kazanç elde edebilirsiniz. Bu konuların sizin hayatınızda kesinlikle yer bulması gerekiyor ancak bu konularda aşırılıklara kaçma potansiyeliniz olduğunu unutmamalısınız. Doğum haritanızda Ceres İkizler Burcu'ndaysa söz konusu ev yalan ve dolanla fazlaca karşılaşacağınız alana işaret eder. O nedenle bu konularda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Eğer buna dikkat etmez, aynı zamanda bütün enerjinizi sadece bu konulara ayırırsanız, toplum içindeki sosyal statünüzü ve itibarınızı kaybedebilirsiniz.
Doğum haritanızda CERES Yengeç burcunda veya 4. evinizde ise beslendiğiniz alan aile, ev ortamı, anneyle ilişkiler veya annelik yapma gibi konulardır. Ayrıca toprak, emlak konuları, vatan gibi temalar sizin için çok önemlidir ve bu alanlardan beslenirsiniz. Eğer hayatınızda huzur ve mutluluk istiyorsanız aile konularına ağırlık vermeniz gerekir. Ancak bu alan kendinizi beslenmiş ve doyumlu hissettiğiniz bir alan olduğu için aynı zamanda bütün enerjinizi ve ilginizi aşırı derecede çevireceğiniz yer olabilir. Fakat bu şekilde davranmanızın ise aileyle ilişkilerinize zarar vereceğini unutmamalısınız. Ceres'in Yengeç burcundaki veya 4. evdeki yerleşimi anaç bir kişiliğe işaret eder. Doğum haritanızda CERES Aslan burcunda veya 5. evinizde ise çocuklar, aşk hayatınız, sosyal ilişkileriniz, eğlenme biçiminiz, kendinizi değerli hissedip takdir edilmek sizin için çok önemli demektir. Çocuk sahibi olma konusunda oldukça şanslısınızdır. Sözünü ettiğimiz bu konular her zaman hayatınızın bir parçası olmalı ve bu konulara ağırlık vermelisiniz. Çünkü bunlar sizin beslendiğiniz konulardır. Çocukları asla ihmal etmemelisiniz. Yaratıcılığınızı kullanmak, eğlenmek, hayatın tadını çıkarmak ve sahnede olmak sizin için çok önemlidir. Fakat bu konular kendinizi iyi hissettirdiği için bunlara fazlasıyla ağırlık verip aşırılıklara kaçabilirsiniz. Bu da eğer ölçüyü ve dengeyi tutturamazsanız ağır bir bedel ödemenize neden olabilir. Bu noktada özellikle yaşama sevinci azlığı hissedeceğinizi söyleyebiliriz. Bir doğum haritasında Ceres'in Başak Burcu'nda veya 6. evde olması olumlu bir yerleşim olarak kabul edilir. Çünkü toprakla ilişkili olan CERES, Başak Burcu da toprak elementinde olduğu için burada iyi çalışır. Başak Burcu normal şartlarda kaynaklarımızın kısıtlı olduğu alanları gösterir. Dolayısıyla Başak Burcu'nda çok büyük kazançlar elde edilmez. Ancak haritanızda CERES bu alandaysa iş hayatı, ev ortamı, sağlık konuları, alternatif tıp, şifacılık gibi konularda büyük başarılar elde edebilirsiniz. Bunlara dayalı bir meslekte çalışmasanız bile ilgi alanınız bu konularda yoğunlaşır. Sözünü ettiğimiz bu konular hem yaşamınızı besler hem de size maddi ve manevi anlamda doyum getirir. İnsanlara faydalı olmak size kendinizi çok iyi hissettirir.
Ancak bu konularda dikkatli olmaz, aşırıya kaçarsanız hayatınızda düzen oluşturma anlamında ciddi zorluklar yaşarsınız. Aynı zamanda sağlık konusunda da sorun yaşama ihtimaliniz söz konusu olabilir. Doğum haritanızda CERES terazi burcunda veya 7. evinizde ise siyaset, strateji yapma, arabuluculuk, halkla ilişkiler, birebir her türlü ilişki, ortaklık ve evlilik konularında çok şanslısınız demektir. Eğer gerçekçi hedefler belirleyip ticarete atılırsanız yine aynı şekilde çok başarılı olabilirsiniz. İnsanlara psikolojik anlamda destek vermek, sorunlarına çözümler üretmeye çalışmak veya danışmanlık yapmak çok iyi olduğunuz alanlardır. Ancak bu alanlarda kendinizi rahat ve mutlu hissetmeniz nedeniyle aşırılıklara kaçma potansiyeliniz söz konusudur. Eğer bu şekilde ölçüsüz davranırsanız insanlarla ilişkileriniz bozulabilir, ortaklıklarınız zarar görebilir. Bu da sizin için çok büyük bir sorundur. Çünkü terazi burcu insanların gözündeki konumunu çok önemser. Doğum haritanızda CERES Akrep burcunda veya 8. evde ise para konuları, bir serveti yönetmek, bankacılık, aile kaynakları, şirket veya ortakların parası sizin için büyük bir bereket getirir. Bu konularda çok şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz. Sizin beslenme alanınız özellikle bu konulardır. Ancak para kazanma konusunda çok iyiyim diyerek şartlar olgunlaşmadan kendi işinizde bağımsız olmak isterseniz, hata yapıp elinizdeki her şeyi kaybetme şeklinde büyük bir bedel ödemek zorunda kalabilirsiniz. Sizin bu noktada uzlaşmanız gereken şey zamandır. Akrep burcu her zaman dönüşmek zorundadır ve o yüzden ölüm olgusu Akrep burcuna yoğun bir korku verir ve çabuk davranma refleksi göstermesine neden olur. İşte bu sebepten bazı şeyler için zaman gerektiğini kabul etmeniz ve buna göre hareket etmeniz gerekiyor. Doğum haritanızda CERES yay burcunda veya 9. evde ise yabancılar, yurt dışıyla bağlantılı konular, seyahatler, dini ve etik değerler, uzmanlık gerektiren konular, iletişim, internet ve yüksek öğretim alanlarında çok şanslısınız demektir. Sizin maddi ve manevi her anlamda beslendiğiniz ve iyi olduğunuz konular bunlardır. Eğer bu konulara yönelip hayatınızda bunlara ağırlık verirseniz büyük bir başarı elde edersiniz. Ancak yay burcu sabırsızdır ve her şeyin çok çabuk olmasını ister. Bu anlamda duygularını da uçlarda yaşar. Bu konular da onun ruhunu beslediği için bunlara hayatında çok büyük bir ağırlık verip girişimlerini büyük ölçekte yapmak isteyebilir. Bu şekilde davranmak da doğal olarak çok büyük bir başarısızlık getirecektir.
Onun için Ceres'in böyle bir yerleşimine sahipseniz sizin burada bilmeniz gereken şey, özellikle çok büyük sonuçlar almak istiyorsanız bunun hemen olmayacağını kabul etmektir. Ceres'in bu yerleşimine sahipseniz, özellikle yabancı ortaklar ve kültürlerden kişilerle bağlantılı çalışmanız durumunda çok daha büyük bir bereket ve sonuç elde edeceğinizi bilmelisiniz. Ancak kendi çevrenize ağırlık verirseniz ne yazık ki zarar görme ihtimaliniz daha yüksektir. Doğum haritanızda Ceres Oğlak Burcu'nda veya 10. evinizde ise kariyer hayatınız, sosyal statünüz, çalışma hayatınız, babanız, atalarınız, olgun veya yaşlı insanlarla ilişkiler gibi konular size büyük bir başarı ve verim getirecektir. Sizin ruhunuz özellikle bu konulardan beslenir. Ceres'in bu yerleşimine sahipseniz genelde erken yaşlarda büyük bir statü elde edebilirsiniz. Bu güç ve konumunuzun etkisiyle kibre kapılıp etik değerleri çiğnerseniz bu statüyü kaybedip her şeye sıfırdan başlamak zorunda kalabilirsiniz. Ne yazık ki Ceres'in bu yerleşiminde kişinin bu şekilde kibre kapılma potansiyeli oldukça yüksektir. Sizin burada bilmeniz gereken şey, statünün aynı zamanda deneyimlere dayalı bir olgunluk da gerektirdiğini ve bunun için belli bir zamana ihtiyacınız olduğunu kabul etmektir. Aynı zamanda ağır bedeller ödememek için karşınıza çıkacak zorluklarda sert davranışlardan kaçınıp durumu idare etmeye ve esnek davranmaya çalışmalısınız. Doğum haritanızda Ceres Kova burcunda veya 11. evde ise büyük hedefler, projeler, grup faaliyetleri, sosyal ilişkiler, dernek veya vakıf gibi sivil toplum kuruluşları temel beslenme alanlarınızdır. Bunlara yaşamınızda yer vermeniz size şans ve başarı getirecektir. Ceres'in bu yerleşimi toplum içerisinde tanınmanızı sağlar ve size popülerlik verir. Burada sizin kesinlikle geri çekilip tek başınıza hareket etmemeniz, gruplarla ortak faaliyetler içerisinde bulunmanız gerekiyor. Eğer bu konularda girişimlerde bulunursanız çok büyük paralar kazanıp tanınabilirsiniz. Ancak Ceres'in bulunduğu alanda bu konular bizi maddi ve manevi her anlamda beslediği için bunlara fazla ağırlık verme potansiyeli taşırız. Eğer siz de bu alanı kontrol edemez ve bu konuların içerisine fazla dalarsanız hem ikili ilişkilerinizde hem de çocuklarınızla ilişkilerinizde ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz.
Doğum haritanızda CERES Balık burcunda veya 12. evde ise iç dünyanız, psikolojik veya spiritüel konular, aynı zamanda bunlara dayalı meslekler, sağlık sektörü, huzur evleri, bakım evleri, hastaneler, cezaevleri, sosyal hizmet kurumları gibi alanlar yaşamınızda beslendiğiniz ve şanslı olduğunuz alanlardır. Bununla beraber yaşlı insanlar, yardıma muhtaç kişiler ve karşılıksız yapılan yardım faaliyetleri de yaşamınızda önemli bir yere sahip olmalıdır. Eğer bu konuların içerisinde bulunuyorsanız, yaşamınızda neredeyse sınırsız derecede büyük varlıklar edinebileceğinizi söyleyebiliriz. Balık burcu ve 12. ev sınırsızlığı ve tüm evrenle bütünleşmeyi sembolize eder. Fakat burada fazla empati kurup çok uçlara gidebilirsiniz. Eğer kendinize bir sınır çizmezseniz, işinizden, mutluluğunuzdan ve sağlığınızdan olabilirsiniz. Başka insanlara yardım ederken, siz başkalarının yardımına muhtaç hale gelebilirsiniz. O nedenle dünyevi düşünüp mutlaka kendinize sağlıklı sınırlar oluşturmalısınız. Değerli takipçilerimiz, videomuzu beğendiğinizi umuyoruz. Yorumlarınızı bize yazarsanız çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone olduktan sonra yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmanız gerekiyor. Abone ol butonunun yanındaki zil sembolüne tıklarsanız bildirimleri açabilirsiniz. Bu bilgilerden başkalarının da faydalanmasını istiyorsanız videolarımızı arkadaşlarınızla da farklı sosyal medya platformlarında paylaşabilirsiniz. Danışmanlık almak istiyorsanız bize 0546 932 20 02 numaralı WhatsApp hattımızdan veya sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşünceye dek sevgiyle kalın.